Evet arkadaşlar, Dilan Polat'la Engin Polat'ın yaptığı her açıklama sosyal medyada tartışılır hale geldi. Bu çift, ilginç çift yine bir açıklama yaptı. Ortalık sarsıldı. Şimdi söyledikleri sözler, açıklamanın içine sığdırdıkları cümleler bence çok önemliydi. Bu dolandırıcılık ağının nereden nereye geldiğini adeta gözler önüne seriyordu. Şimdi yaptıkları vergi kaçağını ne olarak değerlendirdiler biliyor musun? Yani vergi sorumluluğunu dışında olarak gösterdiler. Yani bizim vergi sorumluluğumuz vardı ama biz bunu beceremedik şeklinde küçülterek, adeta masumlaştırarak bu açıklamanın içine koymuşlardı ama sadece bununla kalmadılar. Bakın bir de ne dediler biliyor musunuz? Kelime kelimesine okuyorum. Dilan Polat ve Engin Polat sosyal medyadan yaptıkları açıklamada dağın fare doğuracağını söylemiş bu ikili. Aynı zamanda bu süreçte bir süre daha devam ettiğinde istihdam olarak devletimizin vergi geliri olarak uğrayacağı zarar soruşturmadan elde edilecek menfaatten kat ve kat fazla olacaktır. Yani bu süreç devam ederse diyor bu meşhur ikili, devletimiz zarara uğrayacak. Siz zaten devleti vergi kaçırarak bu kadar sene zarara uğratmışsınız. Yani bu süreçten sonra zaten devletin uğrayacağı bir zarar kalmamış ki. Onun yanı sıra iddialara göre kara para ve şike bahis olayları da var. Bu da kara paranın aklanmasını ortaya koyuyor ama ikili bunu da savunuyor. Ne diyor biliyor musunuz? Doğrudur, değildir. Onu bilemiyoruz. MASAK ön rapor hazırlar diyorlar. Bu ön raporda bize geldi. Biz bu ön rapora baktık diyorlar. Şimdi burada sadece vergi sorumluluğuna uymadığımızla ilgili biz suçlanıyoruz diyorlar. Hani bu helikopter dolusu güller falan filan vardı ya. Onları vergi sorumluluğuna uymadıkları için bu kadar serveti elde etmişler güya. Ama kara para ve yasa dışı bahis MASAK'ın raporunda yokmuş. Delillendirememiş MASAK bunu. Şimdi adeta MASAK'ın ön raporunu almışlar. Nasıl aldılar onu da bilmiyoruz. Çünkü soruşturma aşamasında avukatlara da kapalı ama avukat tarafından bu açıklamanın kaleme alındığı teknik terimler kullanıldığı için belli. Ama kulislere gelen bir başka bilgiyi söyleyeyim size. Artı bir bilgiyi anlatayım. Bu Polat çiftinin avukatı Ahmet Gün var. Ahmet Gün ve 28 yakını, 27 yakını Ahmet Gün'le birlikte 28 kişinin mal varlığına tedbir alınmış. Ve Ahmet Gün'ün 780 milyon liralık mal varlığı da bu alınan tedbirlerin içinde yer almış. Yani eğer MASAK tedbir aldıysa bu da Dilan Polat ve eşinin üzerlerine geçen görünen parayı Ahmet Gün'ün hesabına çıkardığı şeklinde iddiaları kapsıyor olabilir.
Şimdi MASAK ön rapor var. Ön rapor herkese verilir mi? Mağdurlara verilir mi? Veya sanıklara verilir mi? Bilmiyorum ama ne olursa olsun bu insanlar MASAK'ın içinden ön rapor olsun, başka bir rapor olsun çok güzel bilgi akışı sağlıyorlar. Evet, hani izledik ya MASAK uzmanları gittiler. Medya ordusuyla birlikte ikilinin yazıhanesinde, iş yerlerinde arama yaptılar. Ben de meslek hayatımda böyle aramalara pek rastlanmaz ama herhalde kamuoyunu biraz tatmin etmek için, biraz kamuoyunun gazını almak için böyle bir uygulama yapılmış olabilir iddiasında bulunmuştuk. Ama şimdi bir de ön rapor ortaya çıktı. Bu sefer büyük bir soru işareti oluştu arkadaşlar. MASAK gerçekten ön raporunu çifte mi gönderdi veya MASAK'ın hazırladıysa böyle bir ön rapor, bu Polat çifti o ön rapordan nasıl haberi oldu? Çevresine açıklama adı altında bu bilgileri hangi amaçla neden paylaştı? Önümüzdeki günlerde bu soruların hepsinin cevabını bulacağımıza inanıyorum. Hoşçakalın diyorum.